Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Edremit'te mis gibi kokan bir çiçekçideyiz. Bahçemiz için fideler, ağaçlar bakıyoruz.
Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Ne oldu?
Çok oldu, biz bunları nereye ekeceğiz?
Daha çiçekler var değil mi?
Evet. Ben de bu anı ölümsüzleştirdiğim için <laughs> çok memnunum.
Heh. Gel tut. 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 Hadi birlikte dikiyoruz. Tut.
Ay.
Ha, o. Şöyle gösterelim. Bir tane marul. Bir tane maydanoz. Şuradan bir tane. Neydi bunun adı?
Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, bugün.
Evet dostlar, şimdi ilk önceliğimiz okaliptüs bakıyoruz. Okaliptüs çok fazla suyu emen bir bitkiymiş ve bataklıkları bunlarla kurutuyorlarmış.
Biz de biliyorsunuz bir foseptikle alakalı sorun yaşamıştık. Orada benzer bir sorun daha ileride de yaşamamak için o kısma bir e, okaliptus ağacı ekmek istiyoruz. Bu arada okaliptus bildiğim kadarıyla koku olarak da yaydığı güzel kokudan dolayı sinek vesaire bu tip şeylerin gelmesini de engelleyen bir ağaçmış. İnşallah tesirli olur bakalım.
Evet.
Abla yani bölgeye göre değişir. Alt yabanisi farklı olduğu zaman yani ya altında yabani üstüne aşı olduğu zaman dayanıklı biraz daha farklıdır diğerlerine göre. Ama
Hmm.
Meyvesi falan aynı ama değil mi?
nerede nerede olacak?
Biz şeydeyiz, Kumbağlar'da, bu Asos tarafı.
Gürpınar, şey Ayvacık tarafındayız biz.
Yani problem olmaz o tarafta. Hiç ya aldıklarınızın hiçbirinde problem olmaz.
O tarafta olmaz, tamam. Usta şimdi o zaman bizim ilk almak istediğimiz şey e, okaliptüs.
Tamam. O taraftan
Okaliptüslere bakarsak
İki tane. İki.
Mevcut.
iki üç alırız ya, bir görelim de ne ilk başta.
Şimdi üç tane de çok olmaz mı işte diğer zeytinlere falan dokunsa.
Evet, burada her tür e, şey var, yaban mersini vesaire istediğimiz her şey varmış şansımıza.
Çilek de alalım ya. Okaliptüs alacağız zaten. Ne güzeller ya.
Şimdi teker teker bakacağız. Kaç yaşında bunlar usta?
Ortalama iki yaş falan.
Evet.
Bunun tutmama gibi bir şeyi olmaz değil mi?
Çok zor. Susuz kalmasın yeter.
Susuz kalmasın yeter.
Biz özellikle böyle birazcık şey suyu kurutmak için aslında istiyoruz zaten.
Biz foseptiğin yanına dikeceğiz bunu.
Foseptiğin yanına dikmek istiyoruz.
O yüzden, o yüzden alıyorlar genelde zaten. Rica ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Kaç tane lazım?
Üç tane alalım. Bunlar da büyükleri mi usta? Peki büyüklerinin fiyatı ne oluyor?
iki bin liraya olur bunlar.
iki bin liraya oluyor. Küçükler iki yüz lira.
iki yüz lira.
Yani ne kadar sürede o boyuta gelir?
İki sene.
<laughs> İki sene.
İki senede o boyuta gelir.
Çabuk büyür ya okaliptüs.
Evet.
Ve tam iki senede dostlar zaten o arkamızdakiler kadar büyük oluyormuş. Bence ufağını alsak daha mantıklı.
Evet. Başka meyve.
Çünkü onun yerine başka meyve ağaçlarımızı alalım.
Evet. Evet, başka meyve ağaçları da almak istiyoruz. Üç tane mi alıyorsun?
Üç tane.
Tamam.
Ee, Filiz Hanım başka ne istiyordun?
Başka ne istiyorum? Kiraz ağacı istiyorum bir tane. Bu bölgede hangisi uygun olur bilmiyorum.
Kiraz. Ustam şimdi bizim bölgeyi anladın. Biz Asos tarafındayız. Babakale'nin orada.
Aha.
Biz elma, kiraz, e, yaban mersini, erik.
Ee, erik. Çilek fidesi de gördüm bu arada.
Ne?
Onlar da var.
Güzel çilek.
Çilek de bakarız.
Evet.
Kirazlar bunlar.
Cins var mı farklı farklı?
Napolyon var, Ziraat dokuz var, bir de Karabodur var. Hangisini isterseniz.
Hangisini tavsiye ediyorsun? Ya Napolyon kirazını ben çok seviyorum lezzet olarak. Etli de güzel de bir kiraz fakat şey biraz çabuk kurtlanıyor gibi ya.
Çabuk geçkinleşir, çabuk olgunlaşıyor o yüzden.
Evet. Evet işte.
Ya bölgede hepsi oluyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ee, çok dikecekseniz tozlayıcı da isterseniz Karabodur da dikebilirsiniz yanına. Hepsinden uygun bir şekilde verim alırsınız.
Ne kadar fiyatları?
üç yüz lira fiyatlar.
üç yüz lira.
Hı.
Tamam, iki tane de kiraz alalım.
İki kiraz mı?
Kaç tane alacağım?
Olsun peki. <laughs> Tozlayıcı derken iki farklı ağaç mı almalıyız?
Evet, iki farklı ağaç. Bir Napolyon, bir Karabodur verebilirim.
Tamam.
İsterseniz bir Napolyon, bir vişne verebilirim. Vişne de tozlayıcısıdır aynı zamanda.
Vişne olmasın ya.
Vişne olmasın ya.
Vişne pek.
Normal iki tane o senin.
Kiraz olsun evet.
Bunlar kasanın arkasına dik gider değil mi? Problem olmaz. Olur mu?
Yani sıkıntı olmaz.
Yatırmak mı lazım?
Yatırırsanız daha iyi olur ama sürgünler taze yanmasın.
Tamam.
Ha tamam.
Üşümesinler.
Aklında başka bir şey var mıydı Deniz?
Yok.
Benim aklımda dediğim gibi kiraz, elma, güzel. Şu unlu olmayan <laughs> güzel bir elma.
Ustam elma olarak da kırmızı elma seviyoruz ama böyle içi unlu olmasın.
Starking var şu an elimde güzel.
Yani böyle Amasya elmasına benzer tarzda ya içi ya tet tat olarak. Amasya yoktur da hani onun gibi içi çok böyle unlu olmasın, tıkayıcı olmasın yani.
Daha böyle kütür kütür, çok ekşi değil, hafif tatlı.
Kepekli değil. Bunlar,
Evet evet.
Heh.
bunlar düzgündür. Starking. Zaten üç cins var şu an. Starking, Golden, bir de ee, Golden sarı olan.
Golden sarı olan değil mi?
Bir de Granny Smith var. O da yeşil olan.
Sen hangisini önerirsin usta?
Damak tadı tamamen sizle alakalı.
<laughs>
Yani golden olabilir, ekşi olmasın, yeşil olmasın.
Ekşi, ekşi olmayacaksa Granny Smith'i atın. Golden kepeklidir birazcık.
Granny Smith dediğiniz şey mi?
Sarısı. Yeşil. Evet, yeşil ekşi.
Yeşil mi o da? Ekşi olmasın işte.
Mayhoş yani. Ekşi demeyeyim ben ona da.
Bir tane ekşi alalım, bir tane tatlı alalım. Ben ekşi seviyorum.
Peki.
Ben bir yeşil bir kırmızı vereyim size.
<laughs> Evet
Bir yeşil, bir kırmızı.
Ya da Golden'i biliyorsanız Golden vereyim.
kırmızı.
Sarı.
Yani golden de olabilir
Yok.
Golden biraz kepeklidir.
ama şey kırmızı kep, şey kepekli değilse kırmızı olsun.
Kırmızı vereyim.
Kırmızı tercihimiz olur.
Bir kırmızı bir yeşil alalım. Hem renkli olsun.
Heyecanlandım şu anda.
<laughs> E, bahçemiz için ağaçlar alıyoruz. Güzel bir şey Filiz Hanım.
Şimdi bu ne kadar sürede acaba? Bunları da soracağım şimdi. Bunlar ne kadar sürede <laughs> bize meyve verecek boyuta gelecekler?
Onların fiyatları nedir ustam?
Ay şunlara bak ya Deniz.
üç yüz. Bunlar da aynı.
Tamam, genelde iki yüz üç yüz
Ay çok güzel
Evet, evet,
bandında herhalde hepsi.
ya.
Tamam.
ortalama aynı.
Bunlar ayva, ayva mı?
Yan taraf ayva.
Ya ben hep söylüyorum, çok uzun süredir yaban mersini istiyorum.
Değil mi?
Yaban mersinini aslında çok merak ediyorum şu anda.
Şey olur mu?
Yaban mersini daha çalı gibi ya bir de.
Evet.
Yani daha kolay olur gibi geliyor bana şimdi ağaçtan.
Evet. Şey
Daha onu böyle kenarlara, köşelere ekebiliriz.
aslında yaban mersini demişken işte ahududu ya da şeyde böğürtlen çalısı da olabilir.
Ha, birlikte. Aynen, şimdi sorarız onları da.
Evet.
Tamam.
Bir de ne demiştik? Ağaçları bitirelim önce sonra çalılara geçelim. Ağaçlarda bir de erik var
Tamam, tamam.
Erik.
bizim istediğimiz.
Kırmızı, yeşil. Erkenci, geççi.
Yeşil ekşi erik hani onda.
Normal bu erik diye bilinen değil mi?
<laughs> Yeşil.
Papaz eriği var. Bekiroğlu var. Şu an yeşillerde.
Papaz güzeldir değil mi Filiz?
Papaz eriği olur değil mi ya da?
Papaz eriği klasik papaz. Yani normaldir.
Tamam.
Tatlıdır.
Diğeri nasıl?
Papaz eriği.
Bekiroğlu da yine aynıdır da Bekiroğlu tozlayıcıdır. Onun fiyatı farklı. Bunlar Bekiroğlu.
Ha yok.
Bu taraftakiler papaz. Freyer, Formosa, Angelica, İtalyan.
Bir ondan bir ondan mı almak iyi olur? Tozlayıcı dedin ya.
Onu genelde erik bahçesi kuranlar dikiyor. Yani o, ona çok takılmanıza gerek yok.
Ha, anladım.
Evet tamam.
Gerek yok. Tamam. Normal papaz eriği alalım o zaman.
Tamam o zaman. Biz bir tane papaz eriği alalım o zaman.
Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Ağaçlar bitti herhalde değil mi?
Evet, bahçelerimiz normalde nar var bahçemizde.
Başka var mı?
Ayva var.
Onlar var. Eksik olanlar onlardı.
Ee, yeni dünya var. Bir sürü şey var ama
Şey, iki tane de erik. İki, iki
İki
bunlar yoktu.
olsun.
tane mi?
İki tane olsun. İki iki dikelim tabii.
İki tane mi olsun erikli? O zaman birini farklı.
Dikerseniz farklı dikin.
Tamam, farklı olsun.
Şey olur mu? Mo şey.
Angelica.
O da mı yeşil?
Kırmızı onlar iri olur, büyük olur. Geççidir onlar ama Ağustos eriği.
Olsun. Biri de öyle olsun.
Yani ustam sen ne öneriyorsan onu alalım. Biz hepsini yeriz.
Tatlıdır, iridir. Dönem olarak her zaman burada mı oturuyorsunuz?
Biz hep
Buradayız artık. yedi yirmi
E, tamam,
tam zamanlı burada
dört
o zaman
yaşıyoruz.
buradayız.
Angelica güzel olur. İki farklı zaman.
Dostlar, bileni dinlemek her zaman bence önemlidir.
İyidir. Levent Bey dedi ki az önce şey kızılcık da varmış ya. Kızılcık alsak mı bir tane? Sen sevmiyorsun. Ben çok seviyorum kızılcık ya.
Ben, ben sen istiyorsan alalım bir tane.
Kızılcık seviyorum ya ben.
Bir tane de kızılcık olsun.
Hem de şey aşılıymış o da. Bu bölgeye uygun zaten değil mi Levent Bey? Verdiğiniz tüm ağaçlar bu bölgede hepsi yetişebilen. Tamam.
Şimdi Levent Bey esas e, yaban mersini. Ben çok severim.
Evet, çalılara geçelim.
Bakalım ona.
Denizcan, bunların hepsi bizim üst bahçe değil mi? Evin etrafına, yani aşağıya bahçeye değil.
Evin etrafını üst bahçe. Evet. Evet, buralarda bol bol çiçekler de var.
Ay evet, şu kısım o kadar güzel kokuyor ki zaten. İnanılmaz güzel kokuyor. Bizimkiler. Ya ben Mersin'i demiştik. Ahududu ve böğürtlen oluyor mu?
Ha, direkt çalı gibi böyle yaban mersinleri.
Ön tarafta. Evet, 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 evet.
Bunlar ne zaman vermeye başlar?
Bunlar ortalama Haziran ayında falan meyveleri, meyveleri olgunlaşmaya başlar.
Ha, vermeye başlar.
Haziran Temmuz arasında iki yüz lira bunlar da.
Onun fiyatı nedir? Kaç tane önerirsin? Hani ne kadar?
Ya bunu bahçeye dikmeyin. Bunu saksıya dikin.
Hmm, tamam.
Tamam.
Yani bunun toprağı biraz bazik.
Seraya mı almalıyız?
Yok, serayla alakası herhangi bir problemi yok. Sadece bazik toprak ister.
Hadi. P H'i yüksek mi?
P H, P H düşük olacak.
Düşük olacak.
Hmm.
Düşük olacak.
Eğer P H'ı dengelemek isterseniz kükürtle de ayarlayabilirsiniz.
Tamam, onu şey yaparız. E, üç tane de ondan alalım.
Tamam.
En son bir indirim yaparsınız belki de.
<laughs>
<laughs> Böyle alırken güzeldi. iki yüz üç yüz iki yüz üç yüz.
Evet. Böyle tek tek söyleyince bayağı az gibi geliyor. Bir totalde duyacağız bakalım ne kadar.
Ben portakal çok sevmiyorum.
O bahçede bir tane var ya.
Mandalina daha çok seviyorum.
Onun yerine.
Çekiyorum, çekiyorum. <laughs> Çiçeklerin çok güzel abi.
Heh. Gel.
Yok.
Bunlar mandalin bizim yerli Havran mandalinası diye geçer.
Bir daha söyler misin?
Bizim burada olur değil mi?
Havran mandalinası oluyor oluyor.
Avram.
Havran mandalinası.
E, buranınmış.
Onlar da onlar da İzmir mandalinası diye geçer. Okitsu Satsuma. İkisi de Latince isimleri bunlar.
Şey olarak, tat olarak falan bir fark etti mi?
Aynıdır.
Ekşilik.
Sadece İzmir olan biraz daha erkencidir.
Hmm.
Tamam, yok, bizim erken olmasına gerek yok.
Merhabalar efendim.
Bunlar daha iklim olarak buraya uygun değil mi? Bundan olsun, iki tane de mandalina alalım.
<laughs> Biraz çok oldu, biz bunları nereye ekeceğiz?
Ne olur? Ekeceğiz.
Yer yok şu an işte.
Güzel kız. <gasps> Çok güzeller. En çok hangi rengini sevdin?
Ben şuradakini sevdim.
Mor mu?
Hı hı.
Aa, mor seviyorsun değil mi Mia?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane üç yüz, sonrası üç bin yaptı. Bir tane üç bin beş yüz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz, dört bin yedi yüz burası.
dört bin yedi yüz. Bir sayarsan ustam sen de yanlış olmasın.
Evet.
Daha çiçekler var değil mi?
Levent Bey, ben bir de şey tekrar ya poşet yok mu geçirsek onlara? Ya bir şey olsa bizim yolumuz çok uzun şimdi, çok uzun.
Fidanların üstüne mi?
Evet.
Aha.
Üstüne yok.
Ya uyduramaz mıyız hiçbir şey?
Yani normal şey poşetlerinden var, küçük poşetlerden var.
Hmm.
Anladım.
Ya bir problem yaşamazsınız.
Yol uzun ya, ondan korkuyorum şimdi.
Evet.
Çiçekli var bir tanesinde de direkt.
Ya onlarda sıkıntı yaşamazsınız ya o kadarında.
Hmm. Bakalım sizin dediğiniz gibi mi olacak?
İnşallah bir şey olmaz ya. Yavaş yavaş.
İnşallah olmaz ya. Vallahi üzülürüm ya. Dört, altı.
Evet, Filiz, düşündüğümüzden çok şey aldık ya, değil mi?
Evet. Bir de şey hepsinden çifter çifter olunca.
Aldığımız her şey burada. Ben düzgün ayırdığımızı düşünüyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Bak bunlar kiraz. Şu kızılcık. Şu elma. Bunlar okaliptüs.
Okaliptus.
Bu şeftali.
Erik mi şunlar?
Bunlar erik. Onlar da mandalina.
Mandalina, evet. En rahat ayrılan mandalina yaprakları.
En rahat ayrılan mandalina.
<laughs> Elmalar çiçek açmıştı, onu oradan biliyorum. Şu üçlü.
Yani bu durumda da şunu aslında algılıyorum biraz. Ben baya baya ağaçları ayırmaya başlamışım.
<laughs> Güzel.
Bir orada artistlik yaptım hani <laughs> ayırırım diye ama
Evet. Ben merak ettim zaten. Yani ayrılabilecek mi? Yazın dedim orada Levent Bey'e, gerek yok dedi.
<laughs>
Ha, gerçekten de gerek yokmuş.
bir beş dakika bir beş dakika önce çıktım ben ağaçları ayırmak için. Evet, çiçek.
Bunlar ağaç, gel göstereyim sana. Kızılcık severim. Bir ben istedim kızılcığı zaten. Murat Deniz bu.
Şurada yaban mersinlerimiz var arkada ve çiçeklerimiz var.
Çalı onlar zaten.
Bunlar bazik bir toprak istediği için bunları e, şeye ekeceğiz, saksıya ekeceğiz ama bununla da ilgili farklı bir şeyim var. Çok büyük bir saksı yapacağım.
Evet.
Şimdi birazdan görürüz. O zaman ilk bence elmaları ekmekle başlayalım.
Tamam. Yeri belliyse bunların hepsini düşündük.
Havuzun arkasına, havuzun arkasına geçelim.
Ya evet, bir tasarladık kafamıza, bakalım.
Murat Deniz yol ver. Nani nani.
<laughs>
Havuzu dolduracağımız günü de büyük bir böyle özlem ve neşeyle bekliyorum Filizcan.
Evet, sabırsızlanıyorum. Çocuklar da sabırsızlanıyor değil mi? <laughs> Sadece biz değil.
Şimdi dostlar bunlar buraya gelecek. Şimdi bakın burada daha önceden ekilmiş bir erik ağacımız var. Bu erik. Ama bu burada tutmadı. Niye tutmadı? E, erik ağacı çok fazla suyu sevmiyormuş. Daha doğrusu suyu sevmiyormuş derken şöyle. Her ağaç suyu sever ama burası bizim çimen alanımız olduğu için her gün sabah akşam sulanıyor. Sabah akşam sulandığı için o su fazla geldi ve bu tutmadı. Elma da suyu seviyor. Yani tam tersi. Şimdi bunu buradan sökeceğiz. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya eksek bence. Çok güzel iki tane elma ağacı. Hem güneş alıyor, hem burası su alıyor.
Aha, evet.
E, bence gayet güzel olur. Ama önce ben şunu bir dipten keseyim. Hani baksana içine nasıl kurumuş zaten.
Evet.
Canlanma emaresi yok. Evet, bunları biz yokken dikmişler. Şimdi biz varız, biz dikiyoruz. Bizimkiler inşallah tutacak.
İnşallah bakalım.
Anne bye.
Bugüne kadar öyle ektik diktik olmadı dediğin pek bir şey olmadı yani.
O ektiğimiz her şeyi çok şükür ki yaptık.
Anne baba. Bye bye.
Bay bay. Geç babanın yanına.
Gel burayı kazalım, gel.
Git babanın yanına beraber yapın hadi. Yardım et babaya.
Önce hepsini kazalım, sonra can sularını verelim.
Tamam.
Hani en son bir kere de can suyu veririz.
Baba ne yapıyor?
Baba çukur kazıyorum, ağaç ekeceğim. Ben senden biraz büyüktüm şu arkadaki çamları ektiğimde.
Çünkü ben kamyon kırıyor.
Evet.
Ben kamyon kırıyor.
Gel bunu da sana ektirelim. Arazimizde aslında çok fazla yer yok ekim yapabilmek için.
Evet.
Yani şu an artık sınıra ulaştık diyebiliriz değil mi?
Evet.
Başka bir ağaç için bile yer kalmadı. Şimdi birazdan zaten hepsini dikince göreceksiniz.
Ben de bu anı ölümsüzleştirdiğim için <laughs> çok memnunum.
Heh. Gel tut. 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 Hadi birlikte dikiyoruz. Tut.
Ay.
Ha, oh. Oh.
Canlarım benim.
Kum at içine gel. Bak böyle kum at.
Hayır ben bu adam.
Hadi sen at. Aferin. <laughs> Murat Deniz, bu ektiğin ilk ağaç oldu.
Ay.
Heh.
Toprağını da koydu.
Ama yapmıyorum baba.
Toprağını koyuyorum içine.
Ben tuvalete koyalım lütfen.
Denizciğim o zaman birkaç tane ağacı bu e, şimdi ekmeyelim.
Neden?
E, Mia'ya da bırakalım.
Tamam, Mia'ya da bırakalım. Hops, pardon. Gel.
Neredeyse her ağaçtan ikişer tane var zaten.
Evet.
Ben de.
Erikleri de Mia'ya bırakalım.
Evet tamam.
Gel bas üstüne. Bas böyle. Hadi. Bak sertleştir toprağı.
Ha.
Kafam çok karışık babacığım. Bazı şeylere basmamam gerektiğinizi söylüyorsunuz.
<laughs>
Bazen de basmam gerektiğini. <laughs>
Bakalım Murat Deniz'in ektiği ağaç en fazla elmayı vermesi lazım.
Hadi bakalım inşallah.
Bu arada bunlar elma. Ha, söylemiştik gerçi.
Evet. Evet. Şu an ikinci elmayı ekiyoruz.
Ha.
Ekmek değil, dikiyoruz pardon.
Bunlar da aynı zamanda birbirini şey yapıyordu değil mi? Tozlaşıyordu.
Evet öyle demişti sanki Levent Bey.
O yüzden çok uzağa da ekmiyoruz.
Hah, ay, ay yavaş.
Heh.
Heh.
Ben uykudan kaldım.
Oldu. İnşallah bizim toprağımızda güzelce büyüsünler.
Ben uyukanım koydum.
İnşallah. Koy aşkım.
Toprak da zaten e, bir süredir böyle güzel yağmur yağdığı için bayağı bakın rengi de çok farklı duruyor. Nemli yani, çok kuru değil.
Bas. Ha, sertleştir toprağı Murat Deniz. Arazinin bir diğer boş tarafı da burasıydı.
Evet.
Yine hem güneş görüyor ve hem fazlasıyla burası su alıyor. Yine şeftalinin sevdiği bir şey.
Bir de şey, şu havuz hemen şurası. Hani şey e, böyle direkt havuzdan sonra yenilebilir gibi bir şey.
Güzel oldu. Ben şeftaliyi çok seviyorum.
Şeftali de evet.
Toprağa dokunmak da ayrı bir zevk. Devamlı.
Kokusu da şu an çok güzel. Değil mi?
E çok güzel yağmurlar yağdı kaç gündür.
Evet.
Bu sene iyi yağmur yağdı. Bu normal şeftali değil mi? Bildiğimiz tüylü o turuncu şeftali.
Evet.
Şu da dostlar Çanakkale'nin,
Şurada göstereyim.
bunun yazısı vardı.
Evet. Şuradan.
Bu beyaz nektarin, e, Çanakkale'nin böyle has kendi beyaz şeftalisi var. Bu da ondan. Onu da şöyle ekeceğim.
Zaten seçtiğimiz tüm bitkileri özellikle bu bölgenin iklim şartlarına uygun mu diye teyit ederek aldık ki zaten onlar da aslında burada satış yaptıkları için tabii buradaki iklime uygun e, fideler, çeşitler bulunduruyorlar.
Evet. Bu arada bu fideciyi de Volkan abiden şey yaptık. Yani sorduk nereden alabiliriz, bize bir yer önerir misin?
Şimdi Volkan abi bilmeyenler için iş yerimin çatısı yok diye bir videomuz var efendim, röportajlar oynatma listesinde. İzlemeyenler için mutlaka tavsiye ederim. Kesinlikle bir göz atın. Çok ilham veren bir öyküsü var e, Volkan hocamızın.
Aynı zamanda Zeze Çiftlik, Zeze Çiftlik.
Evet.
Orada da Zeze Çiftliği kuran.
Aynı zamanda Zeze Çiftlik'te de kendisi çalışıyor zaten. Evet.
Kendisinin neydi e, kitabının adı? İstanbullu Ağaçlar değil mi?
Ya bu arada şey e, gerçekten ansiklopedi tadında böyle e, çok kapsamlı, çok güzel bir kitabı var. İkinci kitabında hazırlıkları devam ediyordu biz görüştüğümüzde. Kendisi konuyla alakalı çevremizdeki en bilir kişi diyebiliriz.
Evet.
Bu arada budama dönemi tabii, burada budanmış biraz zeytin dalları görüyorsunuz yerlerde.
<laughs>
<laughs> Bir miktar.
Ağaçlarımıza da bakıyoruz dostlar.
Bunların çalışmaları da tam gaz sürüyor. Şimdi bunlara arazimizin ucunda biliyorsunuz bizim çok özel bir toprağımız var, güzel, gübreli. Oradan komple toprak dolduracağım bunları. Sonra altlarını deleceğim. Bunlar saksı olacak. Biraz büyük, farkındayım. Ama hep saksıda olacaklar ya, ne kadar toprağı var, ne kadar büyük bir alan, o kadar fazla büyür bitki.
Bu arada bir dakika. Şöyle de göstereyim. Badem ağaçlarında baya baya artık çağlalar var. Burada badem ağacımız var. Bahçemizde ceviz ağacımız var. Armut var. Yeni dünya dut çeşitleri var. Var da var. Ama bu aldıklarımız yoktu, eksikti. Gübreli toprağımızın olduğu kısım.
Bu çok güzel bir toprak.
Evet. Tamamını buradan mı dolduracaksın?
Aha, tamamını buradan dolduracağım. Evet. Şu düzgün. Bakalım tabii bu da nasıl kalkacak buradan. Allah! Bunu götürelim. Oh! Evet. Yaban mersinlerinden bir tanesini ekelim. Şöyle biraz da kül koyacağım içine dostlar. Çünkü bu bazik bir toprak seviyor. Alkali bir toprak seviyor. Şöyle tam üstüne. Bu şeye gübre ve su verirken pH'ini ona göre ayarlayacağız.
Yaban mersinlerinde nihai yeri burası aslında.
Evet.
Değil mi yani? Buradan sonra toprağa hiç alınmayacak.
Alınmayacak. Bence gayet iyi bir alanı var yani. Toprağı gayet fazla. Çok büyük bir saksı. Gel bak Murat Deniz ne göstereceğim, gel. Gel.
Tek.
Bu yaban mersini.
Bu yanı
Yaban mersini.
Yaman.
Evet, yaban mersini. <laughs> Bunlardan inşallah olacak. Bol bol yiyeceksiniz. Ben anne size hamileyken Mia ile sana bundan bol bol alıp ona yedirmiştim.
Uya.
Hatırlıyorsun değil mi Filiz?
Evet, en çok Mia'da.
Her gün bir kap alıyordum sana. Bu kaplarda satılıyordu ya.
Evet. Minicik de kaplarda satılıyor değil mi?
Sen minicik kaplarda satılıyor.
Gerçekten porsiyon gibi.
Ama çok faydalı bir meyve inşallah.
Evet.
Çok istiyordum ben. Ee, bakalım burada olursa ben şeyi düşünüyorum. Belki böyle saksılarla daha bol, hani yirmi tane otuz tane kök belki yaparız.
Hmm, evet.
Şu yaban mersini önemli.
Bir ara bunları da ya bu kapları da bir boyayalım falan, bir şey yapalım.
Güzel olur.
Bir süsleyelim, müsleyelim bari.
Şöyle.
Çünkü bunu nereye istersek koyabiliriz artık değil mi yani?
Şimdi. Evet, evet her yere. Bir bakalım güneş mi seviyor, şey mi seviyor, gölge mi seviyor?
Evet. Evet.
Ona göre bir yer belirleriz. Tam nasıl olsa hareket edebiliyor. Diğer ağaçlara geçelim.
Oradan da böyle çiçekler göz kırpıyor. Onlara ne zaman sıra gelecek?
Aa, gel şeyleri ekelim. Ee, ortanca.
Ortancaları.
Ortancaları ekelim.
Ya.
Ortanca da ortanca, ortanca da ortanca.
Çok seviyorum ya. Yani böyle yapay falan da çok hani vardı, İstanbul'da bakamıyordum.
Bir şey söyleyeyim mi? Şunun rengine bittim ama.
Çok güzel. Sen de arabadan sonra her şey mavi olsun istiyorsun.
<laughs> Ben maviyi seviyordum ama zaten.
Bu arada şey pembe de istiyordum, yoktu. Bunlar ithal bu arada. Yerli aldığımız var. Onda şu anda çiçek yok ama o pembe olacak inşallah. Şimdi ortancalar bildiğimiz kadarıyla pek güneşi seven çiçekler değiller. Böyle direkt çok fazla güneşe maruz kalmaması gerekiyor.
Hiç güneş görmemesi gerekiyor.
Evet. Yani en kuytu, en gölge olan yerimiz burası.
Şöyle ekeceğiz dostlar.
Burada e, ağaçlar güzel bir gölgelik alan e, oluşturuyor doğal.
Burası hiç güneş almıyor.
Evet. Şimdi istediğimiz şey şurada böyle, şöyle gibi, şöyle gibi.
O yüzden bir de oradaki boşluğa da
Efendim şurada, şuradaki bir boşluk var. Oralara işte bu ortancaları serpiştireceğiz. Heh.
ekle.
<laughs>
Heh. Hadi anneyle baba çiçek ekecek. Ben şey açayım. Sen içine ek.
Bir saniye.
Tamam.
Dur bir saniye dur diyor. Gıcır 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 sallıyor bize.
Hazır mısın Murat Deniz?
Haydi bismillah.
Hazır mısın?
Hayır.
Üç, iki, bir, hop. <laughs> Sallayayım mı bir daha? Hazır mısın? Hazır mısın? Say üçten bire. Üç, bir, hop. <laughs>
Sen de sen çok.
Bir süredir de toprakla uğraşmıyorduk ya. Terapi gibi geldi vallahi.
Değil mi? Vallahi güzel hissettiriyor toprakla uğraşmak. Darısı tüm isteyenlerin başına diyelim.
Amin, amin.
Topraktan uzak kalmak zaten doğamıza da aykırı.
Aykırı aykırı. Ya toprakla büyümüşüz.
Değil mi? Yanılıyor muyum?
Baktığın zaman toprak hayvan.
Evet.
İnsanın o e, ür, ür, yaratılış sürecinde olan şeyler.
Evet.
Tamam, sağ, bir kere daha ben sallayayım, sonra anne sallasın, olur mu? Evet. İki, bir, hop. <laughs> Aman aman çarpma bana.
Ama ve lakin ısırganlarla <laughs> haşır neşir olduk.
Evet, zor oluyor değil mi? Evet dostlar, biz biraz şimdi hızlanacağız artık. Hızlanmamız lazım. Çünkü Mia'yı okula alacağız. Bu videoyu da bu akşama yetiştireceğiz. Öyle oldu.
Evet.
Biraz bugün ters oldu.
Yani şu an sabahımızı izliyorsunuz aslında.
Evet, sabahımızı <laughs> izliyorsunuz şu anda.
<laughs> Çünkü fideleri alıp geldiğimiz saat gerçekten çok geç bir saatte, hava bayağı kararmıştı artık.
Geç bir saatte.
Çünkü dün de Mia'yı okuldan alıp gitmiştik.
Ekemedik.
E, gittiğimiz yer Edremit, epeyce de bir mesafe.
Edremit. Bir de dönerken şimdi arabanın o arkasında yüksek duruyorlardı ya, bitkiler zarar görmesin diye oradan buraya kadar kırk kilometreyi geçmeden geldik.
Evet. Tıngır mıngır tıngır mıngır şöyle.
Uzun bir uzun bir yolculuktu. Rüzgar ağaçlara zarar vermesin diye. Bu arada şey de var. Biz oraya sadece okaliptus almaya gittik.
<laughs> Ama şimdi çocuklar e, hepimiz böyle bir şu da olsaydı falan deyip talebini söyleyince bir baktık ki.
Evet.
<laughs> Ama şimdi orada o kadar güzel fideleri görünce herkes de bir talebini söyleyince bir baktık ki.
<laughs> Herkes bir şey istiyormuş.
<laughs> Ama eksikti.
Eksikti. Yok, burada bunlar eksikti.
Şimdi çok da var. Bah- bahçede çok da var.
Tamamladık, güzel oldu.
Nar var, ayva var, dut çeşitleri var, yeni dünya var, bademler, cevizler, bir sürü şey var. Tabii cevizler gerçi sincaplardan kalmıyor ama.
Evet. Şimdi dostlar foseptiği biz şöyle yapmıştık. Ondan ufak bahsedeyim. O çok güzel bir konu olmadığı için videolarını çekmedik. Bir çukur kazdık. Geniş ve uzun. O çukurun etrafını yığma tuğlayla böyle delikleri tam içeriden dışarıya gelecekmiş gibi ördük. Onun dışına yaklaşık bir bir buçuk karış taş dizdik. Üstünü toprak kapladık. Üstüne de beton döktük. Bir kapak da yaptık bu sefer. İşte foseptiğin yanına bu okaliptüsleri ektiğimiz zaman o okaliptüs ağacı çok fazla su emiyormuş. Hatta bu Muğla tarafındaki galiba bataklığı komple okaliptüslerle kurutmuşlar.
Evet.
Yani çok fazla su emen bir ağaç olduğu için biz de umuyoruz ki bir daha foseptik sorun çıkartmayacak. Artık sorun çıkartırsa da <laughs> şuradaki beyefendi yirmi sene sonra uğraşsın. <laughs> Yani o da onun işi artık.
Ee, yani biz e, bir tane yeter mi yetmez mi tereddütte kalıp iki de tereddütte <laughs> kalıp tam üç tane okaliptüs aldık.
Üç tane aldık.
Bakalım orada artık e, umuyorum ki böyle bir sorun olmayacak.
Su kalmaz.
Hem de e, işte sineğe karşı tesirli güzel kokulu bir ağaç. Aynı zamanda orada bir çıplaklık vardı.
Güzel de gözükecek. Evet, evet, bir ağaca ihtiyaç var.
Evet, yani orayı da evet orada da bir evet büyüyor.
Bayağı büyük bir ağaçmış okaliptüs bu arada. Ben öyle bilmiyordum. Büyüyormuş yani. Su aldığı zaman.
Tabii bizimkiler herhalde iki yılda falan şöyle birazcık daha serpilecek ama evet.
Bakalım. Tabii adam adam olmaya başlar. Şimdi dostlar ekeceğimiz daha çok ağaçlarımız var. Sulama da yapmamız gerekiyor bunların hepsini. Çünkü bunlar can yerine oturttuk ve can sularını da vermemiz lazım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Dostlar bu ağaçlarla ilgili bize söylemek istediğiniz şeyler varsa, bakımlarıyla alakalı tavsiyeleriniz varsa lütfen yorumlarda bize yazın. Güzel yorumlarınız için şimdiden çok teşekkürler.
Çok memnun oluruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kal.
<laughs> Bu arada şöyle topraksız tarım nasıl gelişiyor?
<laughs>
Aa, size onu da biraz şöyle gösterelim. Bir tane marul, bir tane maydanoz. Şuradan bir tane. Neydi bunun adı? Akdeniz.
Akdeniz yeşilliği. Üstte de kaşık marul.
Ah.
Geliyorum.
Yeşilliği. Bir tane de şurada kaşık marul alalım. Haydi dışarı. Ya burası çok sıcak, benim gözlüklerim buharlaşıyor.
<laughs> Göremiyorsun değil mi?
Evet. Nasıl güzel bir marul değil mi?
Yani gerçekten.
Nasıl güzel yetişmiş.
Lezzeti de çok yerinde bu arada.
Maydanozlar da bu arada çok güzel. Biz bol bol aralarından aldık. Bir daha bir daha büyüdüler. Bunların da baksana yapraklarının yarısını aldık. Yani hep ala ala aralardan.
Evet.
Böyle ufak ufak.
Artık zaten bir hepsini de hasat etme zamanı geldi.
Süresi geçti. Şöyle kaşık marullar da çok güzel oldu. Şöyle baksana mis gibi. Yeşillik ve şöyle bir şey var. Bunda hiçbir şekilde bir ilaç milaç vesaire olmadığı için ben hemen şöyle
<laughs>
Anne, anne, anne.
Topraklı da değil, kum da yok.
Tadı da gayet normal.
<laughs>
Yazın sonuna doğru ekeceğiz herhalde bir sonraki e, turu. Çünkü çok sıcak olmaya başladı. Ispanağı da deneyeceğim. Yani kışın ıspanak da yapalım. En bence önemli şeylerden biri ıspanak olacak. Çünkü o dediğin kumu ve toprağı arındırmak için en çok yıkanan şey ıspanak.
Evet, kesinlikle. Su tüketimiyle alakalı da çok dikkatli olmamız gereken e, şu yıllarda gerçekten çok önemli bence. Yani topraksız tarım aslında bu anlamda
Sadece suyla yapılıyor ama çok daha az su harcıyor.
evet çok daha az su harcıyorsunuz. Yani toprakta yetiştirdiğin şeyi daha çok suluyorsun. Öyle değil mi?
Öyle.